Rashford bilinçli pas verdi bu arada. Torres gidiyor. Torres yapma Torres, yapma Torres. Oha, yapma Torres. Bu ne? Rijkaard araya, Iniesta ortaya, Beckham aratan Cruyff. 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 Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine süper bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilerideki üç oyuncumu da on numara kartı seçtim. Bakalım on numara kartıyla neler yapabilecek. Biliyorsunuz ki on numara kartı özellikle siz e, takım arkadaşı kontrolü yapmasanız bile ileriye doğru çok iyi koşular yapabilen ve kendi deplase olan, kendi koşular yapabilen oyuncular oluyor. Gördüğünüz gibi oyun tarzı on numara, bu mevkilerde oynayan oyuncular on numara özelliklerini gösterebiliyorlar. O yüzden on numara kartı olan bir oyuncuyu asla S F ya da sol açık sağ açık forvet anlamında almamanız gerekiyor. Ben de o yüzden iki G F arkalarına da Iniesta'yı seçtim. Iniesta'nın da on numara kartı olduğunu biliyorsunuz. Bakalım bu oyuncular ileride nasıl bir e, üçgen kuracaklar, nasıl bir performans sergileyecekler çok merak ediyorum. Iniesta'nın sadece birazcık uyumluluğu kötü. Kaka ve Cruyff tarafında böyle bir sıkıntı yok. E, bu tarz videoların devamı için inanılmaz beğeni yapmayı unutmuyorsunuz. Beğeni yapan kardeşlerimiz ikonlara tek atsın inşallah kardeşlerim. bin dört yüz doksan iki Çaykur Rize Kopuz elli üç geldi. Hemen şöyle kontrol ediyoruz. Biz de birazcık formsuzuz. Biliyorsunuz ki son maçımızda gerçekten çok kötü bir beraberlik aldık. O maçı da izlemediyseniz bir önceki videoda izleyebilirsiniz. bin puanın altında bir ekibe karşı çok kötü oynadık ve adam galibiyeti daha çok hak etmişti. Bakalım bu maç nasıl olacak? Yine performansımızı yükseltebilecek miyiz? Hadi gelin isterseniz videomuza geçmiş olalım. Ve starttık. Atmaca Arena.
Kanka stat ismi beni etkiledi. Ne yalan söyleyeyim.
Bak. Full ikon kadro. Bakalım ne olacak çok merak ediyorum. Fernando Torres'le başlayacak. Iniesta birazcık kırılgan bir yapısı var. O yüzden Iniesta'nın bakalım performansı nasıl olacak. Tabi altmıştan sonra oyuncuları da değiştireceğiz arkadaşlar. Boru değil yani. Campbell. İyi gördü. Aldık. Verdim pasımı. Kaka. Kaka döndü. Araya Cruyff gidiyor. Cannavaro. Olmadı ki büyük Cannavaro'muz. Aldık. Ara top. Kaka'ya geçmedi. Kanka sizin iyi kaçmanız lazım. Siz on numara kartsınız çünkü. Aldım. Beckham. Şimdi ortaya. Iniesta. Arayı çok iyi gördü. Bir pas.
Patrick Vieira direkt.
Cafu gidiyor. Cafu aldı. İyi orta gol getirebilir. Dışarı veremedim lan. Allah kahretmesin.
Aman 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 aman. Robson. Aa, Remzi ile challenge'da silmiştik Robson'u. Ah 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 Robson. Pas aldık. Bir pas daha. Iniesta biraz daha ileride olman lazım. Son anda bir müdahale. Attım. Beko. Beko pasını verdi. Iniesta attım. Cruyff. Bir pas. Eyvah. Rashford. Cannavaro, Patrick Vieira. Uzun gönderdi. Kaleci. Uyuma kanka. Oliver Kahn uyuma. Şimdi şöyle başladık. Rijkaard. Patrick. Güzel gördüm. Beckham. Şimdi harikasın. Verdim. Hoca. Iniesta pasını verdi. Cruyff vurdu. Cruyff bir sıfır. Harika bir gol. Iniesta orada o üçgenleri çok iyi kurması lazım. Açıkçası net söyleyeyim, Iniesta'nın ne şutuna güveniyorum ne de başka bir şeyine. Sadece güvendiğim tek şey tek pas yapabiliyor olması. Onu da deneyeceğiz bakalım yapabilirse. Attık. Beckham arayı çok iyi gördü. Bir pas Iniesta. Pas verecek Iniesta. Çok ağır. Beko pas. Steven. Hem de Gerrard. Ara top aldık mı? Aldık. Verdik. Çok güzelsin. Rijkaard aldı. Harikasın. Ver. Beckham. Beckham çok güzel gördü. Ara top. Şimdi Cruyff. Kaleci Peter Cech. Kankalar Cruyff gizli forvette inanılmaz iyi. O O S pozisyonunda da inanılmaz iyi oynuyor. Kısa köşe vuruşu dedim. Şimdi Vieira. Attım. Ah be. Rashford. Eyvah, bu çok kötü oldu. Kanka basın. Aynen. Bas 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 bas. Süpersin. Aldık. Pasımızı verdik. Cafu. Biraz riskli bir pastı. Aldım, süper. Bir pas. Kaka. Çok güzel. Ah, Patrick Vieira geri döndü. otuz dokuzuncu dakika. Bir an kapabilirdim. Patrick Vieira. Güzel top Robson. Robson birazcık dokunduk ama. Tamam, top bizde. Beko. Gönderdi. Gel geri. Gerrard. Eyvah. Hayır, hayır, hayır. Aldım. Rijkaard çok güzel. Attım pasımı. Şimdi orada ah Iniesta. İşte güvenemememin sebebi bu Iniesta. Ya bir tane pas. Yani bunu da yapmak zorundasın. on numara kart olması çok büyük bir avantaj ama işte kanka birazcık da böyle güçlü bir oyuncu olmak. Şöyle bu masaya vurdu mu zıngıldatması lazım. Devam. Aldık. Carlos. Ortaya Iniesta tek pasını çok iyi verdi. Şimdi döndü. Aman. Oğlum ayak çalım ben ilk defa mı yapmışım? Bu tehlikeli yalnız ha.
Bas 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 bas. Bas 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 bas. Kaleciyi çıkardım. bir bir. İlk şutumuzda golü yedik ellinci dakika ama organize olarak inanılmaz iyi bir ataktı. Devam. Oyuncu değişiklikleri de yapacağız birazdan. Attım. Bir pas. Tekrardan gördüm. Aman. Şuraya bir boşluk. Beckham. Beckham pas Roberto Carlos'a. Ortaya oraya da değildi ama. Ama karışır. Karı... Beckenbauer. Rashford. Bilinçli pas verdi bu arada. Torres gidiyor. Torres yapma Torres. Yapma Torres. Oha yapma Torres. Bu ne? Abi ters ayak. Bu nasıl gol? Attım pasımı. Iniesta geçmedi Cafu. Bir tık daha bekleyip oyuncu değişikliği yapacağım. Çünkü eğer o basmazsa, eğer basarsa ben de değiştiririm. Çünkü arkadaşlar ileri hattım şu an çok iyi. Attım. Patrick Vieira. Rijkaard araya. Iniesta. Ortaya Beckham. Aratan. Cruyff. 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 iki iki. Tadında bırakalım. Oyuncu değişikliği. Hemen şöyle bakıyoruz. Michael Owen'ı alacağım. Mbappe'yi alacağım. Neymar'ı alacağım. Fakat bu ikisini de buraya S F yapacağım. Kanka çok iyi bir goldü. Çok çok iyi bir goldü. Acayip iyiydi yani. Hadi hadi come on everybody. Kendine gel Serdar, kendine. Fernando Torres. Aman. Aldık. Neymar. Şimdi bir pas. Mbappe. Ara top. Mbappe gidiyor. Mbappe. Mbappe. üç iki. Şans golü. Çok şans attım. Mbappe üç iki. Devam. altmış altıncı dakika. Aldım. Çok güzelsin. İyi top. Şimdi Neymar pas. Patrick. Patrick. Alman lazım. Robson. Birazcık kastı Patrick Vieira. Eyvah. Bak bir tane daha jeneriklik istemiyorum. Attım. Şimdi güzel top. İyi verdi. Araya Owen gidiyor. Owen.
Oo, içimde kaldı lan.
Yemin ediyorum nasıl içimde kaldı biliyor musun? Acayip içimde kaldı. Dikkat etmemiz lazım.
Aman. Dön geri kanka dön. Forlan. O da oyunda sevilen oyunculardan aldık. Verdim pasımı. Beckham. Beckham aldı. Aha çok güzel. Attım. Mbappe olmadı. Robson. Süper. Bizde. Çok güzel. Ah Patrick. Oğlum Campbell neredesin? Stoper'de yoksun. Attım. Patrick. Verdim pasımı. Neymar. Carlos. Attım. Campbell'ı içeri ileri götürmüşüz yanlışlıkla. Orta. Gol bu. İçeri. Gol mü?
Ananı.
Oğlum bir an var ya, niye bu kadar heyecan yaptım ben? Çok etkili bir pozisyondu. Peter Cech. Hemen başladı. Cannavaro. Defansı iyi tutmamız lazım. Patrick Vieira. Kapattık. Robson. Belki bir son atak olacak. Çok fazla pasla oynadı çünkü. Aa, dört dakika uzatma. Aldım. Verdim. Bir pas. Çok güzelsin, Owen gidiyor. Owen. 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 Pasını verdi. Eee? Neredesin kanka, gittin? Evet, maç bitiyor dedi. Bakalım kaç puan alacağız ya da vereceğiz. Güzel, keyifli bir maçtı. Ee, kaliteli bir oyun oldu. İlk yarı birazcık tutuk oynadık ama ikinci yarı oyuna sonradan soktuğumuz oyuncular, hatta Cruyff'un o golünden sonra kendimize güven de geldi açıkçası. Elime aşırtmalara alıştırmaya çalışıyorum. Ama kalede Peter Cech ve o açı varken gerçekten gol biraz da şanslı diyebiliriz. Ama güzel, keyifli bir gol oldu. Hemen bakıyoruz ve toplamda dokuz puan almış olduk. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.